Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Peugeot beş bin sekiz Hybrid'in testinden sesleneceğim. Bu otomobil henüz ülkemize gelmişken gelin detaylarına hep beraber çok daha yakından bakalım. Tarzıyla, tasarımıyla beş bin sekiz benim bu segmentte en beğendiğim otomobillerden birisi. Bir D S U V olarak Peugeot bu otomobili konumlandırıyor biliyorsunuz. Önceki hayatında geçmişte bir M P V'ydi ve Fransızlar bildiğiniz üzere M P V yapma konusunda da geçmişten günümüze kadar oldukça başarılılar. Yani bu konuda doksanlardan başlayan, hatta seksenlerden başlayan bir tecrübeleri var. Ama bildiğiniz üzere bir trend başladı. Herkes S U V'lara doğru kayınca Peugeot da beş bin sekizi yok etmek yerine bir S U V'a dönüştürdü. Aslında baktığınız zaman bir M P V kullanışlılığına sahip ancak yerden yükseltilmiş bir S U V. Hiç fena gelmiyor aslında fikir olarak ve bakıldığında bütünüyle bence çok başarılı bir paket beş bin sekiz. Zaten daha önceden farklı motor seçeneklerine sahip versiyonlarını kullanmıştık. Fakat hibrit teknolojisi burada neler yapıyor? Onun detaylarına gelin hep beraber bakalım. Aracın hibrit sistemini daha iyi anlayabilmek adına yaklaşık olarak bin beş yüz kilometre kadar yol yaptık. Eskişehir'e bir git gel yaptık. Şu anda Trakya'dayım. İğneada'ya çok yakın bir konumdayım. Detaylıca aracı kullandıktan sonra şimdi sizlere bu sistemle alakalı bilgileri aktarabilirim. Hazır dışarıdayken tasarım konuşursak Peugeot ailesinin özellikle üç bin sekiz ile başlayan oldukça dinamik olan bu ön yüzü benim hoşuma gidiyor. Ufak bir makyajdan geçti. Makyaj sonrasında birazcık daha dinamikleşti. Markanın logosu olan aslanın o pençesine, dişlerine daha doğrusu gönderme yapan gündüz farları da buradaki bence yine çok şık görünen detaylardan. Peugeot'un full L E D teknolojisiyle bu arada ön farlar donatılmış durumda. Üst paket olan G T'de bu şekilde geliyor. Aynı şekilde arka stoplar da yine full L E D teknolojili ve araca hem önden hem de arkadan özellikle gece sürüşlerinde çok şık bir görüntü katıyor ve çok iyi bir aydınlatma sağlıyor. Özellikle Eskişehir rotası bayağı bir karanlıktı. Sürekli yağmurluydu ama görüş anlamında gerçekten bu farlar çok iyi bir iş çıkartıyor. Bunun altını mutlaka çizmeliyim. Şimdi profile doğru gelirsek Michelin'lerle kuşatılmış on dokuz inçlik jantlar bizleri karşılıyor. Bakıldığı zaman özellikle ön yüzden, profilden ve arkadan hani S U V kimliğini çok net bir şekilde belli edebiliyor. Gerek boyutları gerek yerden yüksekliği, bu gibi unsurları bu araçta ön plana çıkaran detaylarken özellikle şu yüksek kaput formu da bence beş bin sekize profilden daha güçlü bir görüntü veriyor arkadaşlar. Bunların yanı sıra da şu çamurluk ağzındaki plastik kaplamalar, alttaki bu kalın plastik kaplamalar hem araca şık bir görüntü veriyor hem de ciddi bir işlevselliğe sahip. Ufaktan böyle kaldırım sürtmelerini falan çok güzel bertaraf ediyor bu kalın olduğu için bu gördüğünüz plastik eklentiler. Bu sayede diyelim ki öyle bir yerde sürttünüz, çok fazla bir zarara uğramıyorsunuz. Direkt bu parça değişebiliyor. Çok kolay kolay da bu arada zarar görmüyor. Bu tarz araçlardan alışık olduğum şu tavan barları da beş bin sekize benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok fazla göze batmıyor ama araca hani o touring, yani birazcık böyle station havası da veriyor. Şu devasa arka kapı buradaki hacimle alakalı bize bu arada çok güzel bir ipucu veriyor. Hakikaten bu konuda oldukça iyi işler var. Ona zaten birazdan değineceğiz. Bir de gelin arkaya bakalım. beş bin sekiz arkadan da bir hayli şık görünüyor bence arkadaşlar. Özellikle şu köşeli form aracın arka tarafına da biraz böyle ufak bir minivan, M P V ama bir o kadar da bir S U V havası veriyor. Özellikle şu plastik eklentilerin şu yukarıya kadar olması yine burayı bence güçlü kılan detaylardan. Yine şuradaki şu eklentiler de arka tarafa güçlü bir görüntü veriyor bence. Peugeot logosu, Peugeot yazısı ve model ismi aracın birçok noktasında kombine edilen piyano siyahı kullanılmış ve bence gerçekten çok çok şık ve araca daha özgüvenli bir hava vermiş. Yani gövde renginden bağımsız olarak tavanın şu şekilde piyano siyahı olması da bence beş bin sekize oldukça şık bir görüntü veriyor arkadaşlar. Şimdi hazır buradayken bir bagaja bakalım. Bu konuda beş bin sekizin oldukça başarılı olduğunu şimdiden belirtmeliyim arkadaşlar. İstediğiniz gibi aracın yaşam alanını optimize edebiliyorsunuz. yedi kişilik bir araç bu arada beş bin sekiz. Üçüncü sıra koltuklar da yer alıyor. İsterseniz bagaj zeminine bunu gizleyebiliyorsunuz. Bu sayede daha geniş bir bagaj hacminiz yer alıyor. Veya isterseniz ikinci sıra koltuklara yatırabiliyorsunuz. Bu sayede çok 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 geniş bir yükleme hacminiz olabiliyor arkadaşlar. Yani neredeyse bir ticari araç niyetine bile kullanma şansınız olabiliyor. Üçüncü sıra koltukları açtığınız zaman ya acaba buraya sığabilir miyim gibi bir endişeniz oluyor. Ama şöyle söyleyeyim, ikinci sıra koltukları biraz öne aldığınızda ben bile, ben bile diyorum bir seksen altı boyundayım, sığabiliyorum. Özellikle baş mesafesi bu gibi böyle araçlarda ciddi sı-, sıkıntıdır üçüncü sıra koltukta. Ama bu konuda ben bir sıkıntı yaşamadıysam eminim ki birçoğunuz sıkıntı yaşamayacaktır. Hatta konuştuk bu kadar. Gelin bir de size arka hacmi göstereyim. Aracın arkası başarılı ya. Şu şekilde bakın. Masa falan yer alıyor. Arkada oturanlar için havalandırma ve iki farklı U S B girişi yer almakta. Bu koltukları bu şekilde ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki hani üçüncü sırada birisi var. Biraz şunu şöyle öne alıyorsunuz ve üçüncü sıraya da sığılabiliyor. Bunu zaten görmüş olduk. Bu da gerçekten güzel detaylardan. Bence buradaki en önemli detaylardan birisi yine bu tarz bir araçta şu şekilde açılabilir bir sunroof'un olması. Bu da içeriye hakikaten oldukça ferah kılıyor. Aracın arka hacmini çok beğendiğimi mutlaka belirtmeliyim. Hatta şöyle söyleyeyim, yani makam otomobil niyetiyle bile kullanılabilecek bir arka hacim var bu konuda. Oldukça başarılı bir iş çıkarmış Peugeot tarafı. Hatta öndeki yolcu koltuğunu bir kol vasıtasıyla böyle bayağı bir öne de yatırmanız mümkün olabiliyor. Yani sadece ben böyle düşünmemişim. Hatta bir göstereyim onu. Bakın şöyle göstereyim. Bir hareketle bunu böyle yatırıp burayı bayağı makam moduna geçirebiliyorsunuz. Çok iyi be. Hatta şu koltuğu da böyle mesela şu an dik. Şöyle yatırdım. Hop.
Ay, yatak oldu şu anda. Ben burada kestiririm. Neyse, fazla uykum gelmeden gelin size bir de ön tarafı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de beş bin sekizin içerisine bakıyoruz. Peugeot'un uzun yıllardır kullandığı bu iCockpit bence oldukça şık ve güzel görünüyor. Sürücü bilgilendirme ekranından otomobille alakalı birçok bilgiyi alabiliyorsunuz. Hatta hibrit sistemin, yani bu araca özgü olan bu hibrit sistemin çalışma durumunu gözlemleyebiliyorsunuz. Benzinli motor, elektrikli motor ve piller arasındaki o çalışma durumunu görmek insanın hoşuna gidiyor. Ona göre sürüşü hatta ayarlayabiliyorsunuz. Tamamen elektrikli motorla da ilerleyebildiğinizi, bataryaların nedenle dolu olduğunu ya da benzinli motorun ne zaman devreye girdiğini gördüğünüzde sanki biraz da böyle oyun oynuyormuşçasına daha böyle düşük tüketim verilerine ulaşmanız daha kolay olabiliyor. Böyle bir güzelliği var bence. Yani bunu görmek istemiyorsanız mesela navigasyon menüsü var, teması var daha doğrusu. Bunu seçtiğinizde yine önünüzde çok şık bir görsel sizi karşılıyor. Ee, önünüzdeki yolla alakalı daha detaylı bilgileri buradan da alabiliyorsunuz. İsterseniz dokunmatik olan bu ekrandan da bu gibi ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Şu fiziksel olan kısa yol geçişleriyle menüler arasında çok hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Atıyorum iklimlendirmeyi seçtim. Buradan onun ayarlarını hızlıca yaptım. Navigasyonu veya burada seçtim. Buradan görebiliyorum. Otomobille alakalı yine ayarları buradan yapabiliyorum. Koltuk ısıtmaları hemen şuraya koymuşlar ki bu böyle bir aracın bence olmazsa olmazı. Yine ses açma kapamayı fiziksel olarak bu tuşla yapabiliyorsunuz. Bu kısmın altına geldiğinizde telefonunuzu kablosuz olarak şarj ettiğiniz bir alan var arkadaşlar. İyi de çalışıyor. Çok çok uzun sürmüyor şarj olma operasyonu. Kısmın hemen arkasında yeni bir vites seçicimiz var. Bir şalter vasıtasıyla buradan vitesleri seçebiliyorsunuz. Yani büyüklüğü fena sayılmayacak bir gözümüz ve bunun hemen arkasında iki farklı bardaklığımız yer alıyor arkadaşlar. Kolçak içi genişliği gayet güzel. Böyle kolunuz falan bile girebiliyor. Burası bu arada soğutmalı. Torpidomuz da oldukça bence büyük ayarlanmış. Kapı içi gözlerinde iyi olduğunu söyleyebilirim. Şu an bakıyorum. Dört farklı mesela küçük şişe yer alıyor burada benim gözlerde. Koltukların ergonomisi falan da bu arada gayet başarılı. Özellikle baldır desteği çok iyi. Ayrıca masaj fonksiyonu da yer almakta. Elektrikli olması da zaten bu pakette olmazsa olmaz. Hafızalı bu arada. Ayarlamaları hızlıca yapabiliyorsunuz. Direksiyon elinize gayet güzel oturuyor. Vitesleri manuel olarak buradan seçiyorsunuz. Bu arada hibrit versiyonda şanzıman altı ileri ve çift kavramalı arkadaşlar. Ve elektrik destekli bir şanzıman. Gerçekten başarılı çalışıyor. Zaten sürüşte onun detaylarına tekrardan geleceğim. Özetle tasarımsal detaylar beş bin sekizde böyle arkadaşlar. Gelin bir yola çıkalım. Bu hibrit sistem bu aracı neler katmış onun detaylarını bir konuşalım. Evet arkadaşlar, beş bin sekizde yola çıktık. Şimdi bu hibrit teknolojisinin bu otomobile kattığı bence en büyük artılardan birisi dizelden daha sessiz olması ama dizelle aynı yakıt tüketimi neredeyse yakalayabiliyor olmanız. Böyle çok sakin kalabilirseniz düşük hızlarda elektrikli motorla otomobilin tamamen gittiğini önümdeki bu grafikten görüyorsunuz. Pillerin doluluk oranını görebiliyorsunuz. Ayağınızı gazdan çektiğinizde özellikle şehir içi sürüşlerde piller dolmaya başlıyor. Onu da çok net görebiliyorsunuz. Lityum iyon olan piller kırk sekiz voltluk bir batarya kapasitesine sahip. Yani iki motorun kombininden gayet güzel bir performans ortaya çıkmış. Diyelim ki elektrik motoru yok, sadece bir iki turbo var. Nasıl bir tüketim farkı olur dediğiniz duyar gibiyim. Yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde on beşe varan oranda bir yakıt tüketim farkı oluyor. Yani elektrikli motorun gelmesiyle beraber bu gövdeye, bu otomobile yüzde on beşlik bir yakıt tasarrufu yakalayabiliyorsunuz. Hem de daha düşük bir karbon, e, salınımı oluyor. E, hakikaten bu anlamda ciddi bir artış oluyor. Özellikle ve özellikle ama şunun altını çizmeliyim. E, birçok hibrit otomobilde olduğu gibi burada da şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaparsanız tüketim verilerini oldukça aşağılara çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şehir içi sürüşlerde sürekli dur kalk halindesiniz, ışıkta duruyorsunuz, orada burada trafikte yavaşlıyorsunuz. Bu gibi durumlarda hemen pilleri doldurmaya başlıyor ki ben de şimdi mesela bayağı bir eğim iniyorum. Burada neredeyse pillerin tamamı doldu. Şimdi şöyle hafif gaza dokunuyorum. Bu gibi dokunmalarda ağırlıklı olarak elektrikli motorda kullanıyor. Yani benzinli motoru takviye olarak da kullanıyor. Tamamen benzinli motoru da kapatabiliyor. Bu sayede hakikaten düşük tüketim verilerine ulaşabiliyorsunuz. Şu anda mesela hız göstergesi mavi oldu arkadaşlar. Şu anda sadece elektrik modda, e, gittiğimi söylüyor bana. E, bu mavinin anlamı bu. Yani sıfır emisyonla, sıfır tüketimle gidebiliyorum. Böyle yokuş inişlerde, eğimlerde, trafikte elde ettiğim enerjiyi pillere depoladım. Ve bu sayede, yani bu depoladığım enerjiyi kullanarak aracın tüketimini düşürmem çok daha kolaylaşabiliyor. Yüksek hızlarda da yine takviye olarak yer alıyor motorun yanında. Biraz daha böyle sakin takılalım. Hala benzinli motor devrede değil. Hala elektrikli motordayım. Hala yüzde yüz elektrikle gidiyorum. Evet, artık benzinli motoru açtı. Ufak bir eğim olduğu için. Yine elektriğe döndük. Ama yani performans istediğimde de benzinli motora yardımcı bir unsur olarak yer alıyor. Ona bir takviye gibi yer aldığını düşünebilirim. Güzel güzel, gayet güzel. Elektrikli motorun benzinli motora en büyük katkısı bahsettiğim gibi yakıt tüketimini düşürme görevi. Hatta performans istediğinizde de böyle dip gaz yaptığınızda orada da yine yardımcı bir unsur oluyor. Ve daha iyi bir performans ayağınızın altında oluyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yani sadece benzinli motor olsa bu kadar iyi yürüyemez. on saniyede sıfırdan yüze hızlanıyor. Bunun yanı sıra da ara hızlanmalar da gayet güzel. Ve düşük devirlerde daha pürüzsüz bir sürüş yapmanıza yardımcı oluyor elektrikli motor. Çünkü her iki motor da anlık olarak böyle devreye girebiliyor. Bu sayede daha pürüzsüz, böyle içeridekileri sarsmadan bir sürüş yapılabiliyor. Şimdi çift karma olduğunu duyduğumda hatta benim aklımda şöyle bir soru işareti oldu. Acaba bazı çift karmalarda çünkü sarsıntı olabiliyor. Özellikle ilk kalkışta rahatsız edici bir sarsıntı olabiliyor. Bu gibi bir araçta yani sarsıntı kesinlikle istemem. Ama o gibi bir şeyle karşılaşmadım. İlk kalkışta, ara hızlanmalarda, ani güç talep ettiğinizde böyle sarsıntı kesinlikle olmuyor. Gayet böyle pürüzsüz, E, gövde salınımı olmayan bir e, güç aktarımı olduğunu çok net hissedebiliyorsunuz. Bu da yine güzel detaylardan birisi. altı ileri çift kavramalı şanzıman da bu arada elektrik destekli arkadaşlar. Bu da yine önemli noktalardan birisi. Özellikle şehir içinde bayağı bir kullandım. Uzun yol yaptım. Şehir içinde gerçekten tüketimi biraz da dikkatli olursanız bayağı aşağılara çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, beş altılara çekebiliyorsunuz. Yani e, dizelle aslında aynı tüketim verisini yakalayabiliyorsunuz ama daha iyi bir performans elinizde oluyor. Elinizin altında oluyor. Mesela bu on saniyede yüze hızlanırken dizel versiyonu on bir nokta sekiz saniyede yüze hızlanıyor. Bunun yanı sıra da çok daha sessiz bir sürüş var. Motor sesi yani bu gibi böyle sakin sürüşlerde neredeyse hiç yok. Her ne yaparsanız yapın zaten hani devreli de kullansan benzinli motorun çıkardığı şu ses çok çok düşük. Kabine çok fazla gelmiyor. Ama dizel motorda hem daha fazla gürültü hem bir tık daha fazla titreşim olabiliyor. Böyle böyle artıları var. Yani dizelle aynı yakıt tüketim verisini daha fazla performansla yakalayabiliyorsunuz ve daha sessiz bir sürüş var burada. Bu gibi artıları var. Sessiz sürüş demişken de yalıtım da bu otomobilde gayet iyi ayarlanmış arkadaşlar. Kabine kesinlikle çok fazla gürültü gelmiyor. Çok sizi rahatsız eden bir sesle muhatap olmuyorsunuz. Yüksek hızlarda dahi Peugeot gerçekten bu aracın yalıtımını çok güzel ayarlamış. Yani tabii bir S U V olduğu için performanstan ziyade konforlu sürüşler bu araçta çok daha keyifli oluyor. Ama şöyle söyleyeyim, yani segmentindeki, D S U V segmentindeki gerçekten sürüşü en keyifli otomobillerden birisi. Viraj limitleri bayağı bir yüksek. Otomobilin özellikle direksiyon tepkileri çok net. Yani bayağı yüksek limitlerde virajları dönebiliyorum beş bin sekiz ile. Gerçekten bu boyutlarda bir araç için tutunma kabiliyeti de beni epey bir etkiledi. Ama e, böyle bir aracın benim açımdan olmazsa olmazı konfordur. Bunu da bu otomobil gayet iyi yapabiliyor. Bahsettiğim gibi yalıtımı da başarılı. Bunun yanı sıra süspansiyonların sönümleme yeteneği de gerçekten çok iyi bir noktada. Yani çukur ve benzeri geçişleri çok güzel toparlıyor. beş bin sekizin süspansiyon sistemi arkadaşlar. Şimdi hibrit adı üzerinde iki farklı e, motor var arkadaşlar burada bu araçta. Benzinli motor bir iki turbo yüz otuz altı beygir gücünde iki yüz otuz Newton metre tork değerine sahip. E, altı ileri oranlı çift kavramalı bir elektrik destekli şanzımanla kombine edilmiş durumda. Ve bütün bu kombinasyona tüketimi daha aşağılara çekebilmek için yardımcı olan bir unsur olarak yirmi bir kilowattlık bir elektrikli motor gelmiş. Tork değeri de elli beş Newton metre bu elektrikli motorun arkadaşlar. Bu elektrikli motor da lityum iyon olan kırk sekiz voltluk bir bataryadan gücünü alıyor. Siz bu bataryayı nasıl dolduruyorsunuz? Yani plug-in tarzı bir şarj işlemi var mı? Hayır, yok. Özellikle frenajdan doğan enerjiyi depoluyor piller ve bu enerjiyi elektrikli motor dolduğunda gayet güzel kullanabiliyor. Mesela şu anda bakın hız göstergesi mavi yanıyor. Yani tamamen elektrikli motor ile gittiğimi bana söylüyor. Bu sayede sıfır emisyonla Sıfır tüketimle ilerleyebiliyorum. Yani frenden doğan enerjiyi ağırlıklı olarak kullanıyor ve motoru da bir nevi bazı durumlarda jeneratör olarak kullanıyor piller. E, bu sayede piller de bu arada çok hızlı doluyor, çok çabuk doluyor. O da dikkatimi çekti. Özellikle şehir içi sürüşlerde e, tüketimi çok çok aşağılara çekmeniz mümkün olabiliyor arkadaşlar. E, yani şöyle söyleyeyim. Bu elektrik motorun gelmesiyle beraber sadece mesela bir iki turbo olsa bir buçuk litreler civarında bir e, karma test tüketiminde düşüş gözlemliyorsunuz. Özellikle şehir içi sürüşlerde hakikaten tüketim verileri çok çok aşağı düşebiliyor. E, genel tüketime katkısı oransal anlamda yüzde on beşler civarında. E, ne yaktın derseniz e, yani çok dikkat etmeden bir sürüş yaptım. Eskişehir'e gittim, Trakya'ya geldik, şehir içi ağırlıklı sürüş yaptık. Dikkat etmeden yedi sekizlerde dolaşabiliyor olmak çok güzel. Ama biraz daha dikkatli bir sürüş yaptığınızda, özellikle şehir içi ağırlıklı bir sürüş yaparsanız tüketim verileri arkadaşlar beş litrelere kadar düşebiliyor. Ya bu da şu anlama geliyor. Dizelle hani aynı tüketim verilerini böyle bir kombinasyonla yakalayabiliyorsunuz. Dizele göre en büyük avantajı daha sessiz bir sürüşün sizlerle olması bir kere. Bunun yanı sıra daha fazla performans var. Mesela bu kombinasyon on saniyede yüze hızlanırken dizel versiyon on bir nokta sekiz saniyede yüze hızlanıyor. Ee, bunun gibi böyle dizele göre avantajları da var ki sessiz bir sürüş sunması bence en büyük artılarından birisi. Her ne yaparsanız yapın dizel motorun o klasik bir sesi, ufaktan da olsa bir titreşimi var ve bu bir süre sonra özellikle uzun yolculuklarda biraz daha fazla hani başta ağrı yapabiliyor, baş ağrısı yapabiliyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu hakikaten çok daha sessiz bir sürüş sunabiliyor bu kombinasyon size. Böyle bir artısı var. Evet arkadaşlar, benim e, Peugeot beş bin sekiz Hybrid'in testinden aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiğiniz noktalar olabilir. Alt tarafa varsa sorularınızı, yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.